Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Yulaf balyası var burada.
Evet.
Ondan sonra arpa balyası var yeşil. Bunları veriyoruz ekseri. Ha, içinde tek tük.
Evet değerli dostlar, cümleten selamünaleyküm. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Neredeyiz? İzmir Menderes merkezde diyebiliriz arkadaşlar. Merkezdeyiz. Kimin yanındayız? Ali Keşan abimizin yanındayız. E, kendisinde sakız ve sakız kırığı olan, Tahirova melezi olan, hatta safkan, eşme olan koyunları var. Koyunları satılık. E, o yüzden buradayız. Satılık koyun videosunu çekiyoruz sizler için. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Gerçekten koyunlar güzel. Simentel inekler var. Hoşta inekleri vardı ve çok sevdiğim buzaları vardı. İnşallah onlara da değineceğiz sizler için. E, başta gösterdiğim gibi özelliklerine değineceğiz. İşte e, kar oranları nedir? Kurtarıyor mu? Kurtarmıyor mu? Burada bizim avantajlarımız, avantajımız ne olacak arkadaşlar? Ali abimiz hem koyunculuk yapıyor hem inekçilik yapıyor. Yani bugün bu e, kafamızdaki soru işareti olan inek mi, koyun mu? İnşallah Ali abimizden e, bu cevabı almış oluruz. Ve arkadaşlar video geçmeden önce de her zaman dediğim gibi destek amaçlı kanalımıza abone olarak bizleri desteklerseniz sevinirim. Şimdi hep birlikte uzatmadan geçelim Ali abimize. Evet, selamünaleyküm Ali abim.
Aleykümselam abi.
Hayırlı bereketli günler olsun.
Sağ ol abi, hoş geldin abi, ayağına sağlık.
Eyvallah. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
Çok şükür.
Abim, seni tanımayanlar için bir kendini tanıtırsan, Ali Keşanlı abimiz, kardeşimiz kimdir?
Mücadelemize devam. Ben Ali Keşan, İzmir Menderes'te ikamet etmekteyim. Buranın yerlisiyim.
Evet.
Doğma büyüme hayvancıyım. Dededen kalma ata mesleğimiz. Sürdürmeye çalışıyoruz. Öyle inektir, koyundur, adak işleri, kurbanlıktır. Yani bir nevi yılın on iki ayı hayvan devamlı bulunuyor elimizde.
Ve kaliteli hayvan yapmak tarafındayız. Yani olmayacak hayvanları zaten damma sokmuyorum. İyi hayvan alıp iyi hayvan satmaya elimden geldiğince çalışıyorum yani.
Şimdi abim şöyle e, teşekkür ettim verdiğim bilgiler için. Hem de hayvanları çekelim abim. Seni de tanımış olduk. Abi hayvanların çok güzel.
Orada duranlar.
Hiç rahatsız etme abi, yemlerini yesinler. Şimdi biz hayvanlarımız sat, e, satılık dedik. Sakız dedik.
Ya sattık.
Sakız der, derken de e, bunların e, sakızlı yüzde yetmiş yüzde seksen üstünde.
yüzde yetmiş, yüzde seksen üstünde.
Gerçekten çok güzel koyunlarım var. Kaç adet koyunum var burada abi?
Burada saymakta seksen doksan koyun vardır yani.
Şimdi e, Ali abi şimdi seksen doksan koyun var.
Bu hep ana koyun burada. Burada hiç şey yok yani.
Evet. Belli ki bunlar tek da, tek damar ve tek kapı malı.
Küçük kuzu yok. Tek kapı malı denir yani.
Yalnız ben senin burada senin burada ben mera göremedim. E, seracılık var herhalde.
Ben hep hazır bakıyorum abi. Ben seracılık yapıyorum.
Hep hazır bakıyorsun.
Hep hazır.
Peki kaç senedir bakıyorsun sen bunlara?
Yani ben devamlı yılın on iki hayvan, yani doğdum büyüdüm hayvancıyım.
Evet.
Yani geliyor gidiyor alıyor satıyoruz ama genellemede hep bu sayılarda hayvan elimde mevcut yani.
E, merayı çıkartmıyorsun. Sadece hazır indiriyorsun.
Meraya kışın çıkıyor, yazın çıkmıyor.
Sen genelde e, böyle sürüye gelebilecek işte e, hayvanları elinde tutuyorsun.
Yani bu hayvan hepsi sürüye gelir. Bu hayvanlar içinde bunların yaşlıdır, fosadır, o, o şekil koyun yok. Ağzında diş atık koyun bir tane yok.
Yani arasak bulamayız.
Yani hep yani içinde bir tane iki tane memesi bozuk koyun vardır ama öbür türlü ağzında fosa koyun yoktur yani.
Evet. Gerçekten abim hayvanların e, tek kapı malı olduğu belli oluyor. Hayvanlar birbiriyle iyi kaynaşıyor. Hatta hepsi de aynı ayarda.
Ana baban da
Abi hayvanların e, şey e, gebelik durumu ne abi?
bakayım.
Abi şu anda hepsi koçtan çıktı.
Hepsi koçtan çıktı.
Evet.
Koç e, sakız koçuyla mı birleşti yoksa?
Sakız var. Bir de bu Tahirova koçumuz var içinde.
Şu Tahirova koçumuz var.
Bir tane sakız koçumuz var büyük.
Aynen. Şöyle büyük bir sakız koç vardı. Tayrova'da boynuzsuz. Tayrova'da bu. Şimdi sakız koçumuz şuradaydı bir tane herhalde.
Sakız koçumuz da şu arada.
Şu.
Arada.
Şurada.
Bayıda.
Geç.
Bırak bırak abi, yemlerini yesinler.
Sakız koçumuz da arada.
Ne veriyor, veriyoruz dedik abim? Yeşil biçilen yulaf herhalde.
Yulaf var, arpa var. E, fi balyası verdik.
Evet.
E, daha geçen şeyine kadar yonca vardı. Biraz yoncamız vardı. Onu bitirdiler, onu verdik. Koç döneminde bir ay, bir buçuk ay bir arpayla ekstra bir beslenmeler oldu.
Evet.
Ana ben de kestim.
Şu an arpa vermiyorsun.
Şu anda arpayı kestim.
Çünkü
Hepsi koçtan çıktı.
koçtan çıktı.
İçinde varsa da artık bir tane iki tane
Bu ot yeterli geliyor mu yoksa ekstra ilave olarak bir şey veriyor mu?
ilave olarak sılaj döküyordum. Bugün dökmedim işlerimin yoğunluğundan. Sılajla ekstra takviye yapıyordum. Sılaj döküyordum.
Evet.
Yani bu ot yetmese de bile gece takviye yapıyorum yani. Yalan da şeyimiz yok yani abi. Gece de biz biraz, ben biraz mala mala sevdalıyım.
Kalkıp ilave ediyor.
Yani mal Yesin ama zayıf kalmasın hesabındayız.
Ya şimdi zaten abi merasız e, e, hayvan besleyen, merasız koyun besleyen demek ki gerçekten hayvanı seviyor demektir.
Çünkü sadece otla çöple olacak hayvan değil. Ha, ilk kötü hayvanı da görüyorum, belleri düzgün.
Hayvanlar güzel abi. Abi gerçekten hayvanlar güzel. Şöyle bakabiliriz.
Mesela bu koyunumuz var.
Ee, kardeşimizin ellediği koyun mu abi?
Zayıf gözüküyor. İki tane gel. Evet bu koyun. Bunlar ikisi kuzudan şimdi çıktı. Kuzuları burada yeni ayırdım altından. Tekrar koşarlar.
Evet abim, koyunlarımız koçtan çıktı dedik abim. Doğacak olan yavrular e, sakız, sakız Tahirova melezleri ve sakız eşme melezleri olmak üzere safkan sakız, safkan eşme olacak kuzularımız abim.
O iş mi olacak? Allah nasip ederse.
Doğru herhalde.
Aynen.
Şimdi bunların ikizlik oranı nedir?
Ee, ikizlik oranı genelde yüzde seksen ile yüzde seksen beş arası. yüzde seksen ile yüzde seksen beş arası.
Evet.
Yani kuzu zayiatımız olmadığı takdirde Allah'ın izniyle yüzde seksen yüzde seksen beş civarında.
yüzde seksen yüzde seksen beş civarında e, yavruluyor bunlar.
İkizlik oranı var yani.
İkizlik oranı. Peki abim süt verimi nedir bu hayvanlarda? Hiç kendi, kendi sağdın mı abi?
Süt sağdığım koyunlar da var işte. Sağmadığım koyunlar da var. Mesela içinde üç kilo süt sağdığım koyun var. iki buçuk kilo süt sağdığım koyun var. Yani iki yüz elli gram üç yüz gram sağdığım koyun da var.
Maşallah üç kilo süt sağdın koyun var.
Yani şimdi koyundan koyuna değişiyor. İçinde sütlü koyun da var.
Evet.
Kendi kuzusunu anca besleyen koyunlar da var. Şimdi ilkine doğuran toklar var mesela. Kendi kuzusunu ilkine, ilkine doğurdu.
Anca bakıyor.
üç tane kuzu yaptı. Kuzunun birini mecburen altına almak zorunda kaldık. İki kuzuyu anca büyüttü.
Evet.
Kendi çocuk üç tane kuzu doğurunca
Aynen. Yani toklara, şişeklere sen şunu diyorsundur. Kuzuna bak da bana bakma.
aynen öyle abi.
Yeter ki kuzuna da ben bakmayayım.
Mesela şurada boynuzlu koyunum var bak, o arada üç tane kuzu yaptı ilkine.
Evet.
Yine de bakacak şeyde seviyedeydi ama kuzunun birini altından aldım. İki tane büyüsün, temiz büyüsün dedik.
Evet, gerçekten koyunlar güzel.
Kendi de yıpra, yıpranmasın.
Aynen abi. Hayvanlar güzel abim.
O şekil.
Şimdi e, satıyorsun hayvanlar herhalde.
Ya müşterisi oldu mu?
Her zaman da bu işi yapıyorsun abi.
Her zaman da elimde hayvan bulunuyor.
Şimdi abim e, al, alıcı falan olsa Allah nasip ederse.
Adak işi de yapıyoruz.
Örneğin ise e, toplu satışın mı var, parça satışın mı var, tekli satılır mı?
Hiç fark etmez. Bir tane, bir tane, on tane, beş tane hiç fark etmez.
Bir tane de yani arkadaşımız bir adet de alabilir.
Gelir.
Hepsini de alabilir.
Hepsini de alabilir.
Peki abim e, örnek dedim bunlar e, şehir dışına çıkması gerekiyor. Şehir dışından isteyen abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz olursa.
Bütün hayvanların küpeleri benim kendi üzerime. İlçe tarıma kayıtlıdır. İstedikleri evrakları tahsil edip göndeririz. Sıkıntı yok.
Yani e, herhangi bir sıkıntı yok.
Aşıları, maşıları, bütün aşıları ilçe tarımdan geldi.
Aşılar tam.
İlçe tarımı veterineri. Bütün aşılarını yaptı. Bütün bütün küpeler zaten hayvanlarda kendin görüyorum.
Küpe, küpeler falan var.
Bütün küpeler kendi üzerime. E, evraklı sevkini yapıp göndeririz. Sıkıntı yok.
Yani e, gelen arkadaşları burada fazla misafir etmeyiz değil mi abim?
Yani oyal, oyalatma, oyalatmadan gelir burada hayvanını beğenir. Atarız hayvanı arabaya, küpe numarasını ilçe tarımdan sevk kağıdını veririz.
Evet.
Alır gider. Hiç sıkıntı yok.
Maşallah gerçekten çok güzel koyunların var ya. Allah naz Allah nazardan saklasın abim.
Kaliteli, videonun başında da söylediğim gibi kaliteli hayvan alıp bakmayı biraz sevdiğim için
Evet.
Abi son zamanlarda eşme bizim buralarda yoğunlaştı ya.
Düşüyor. Yani elden ele geziyor.
Gerçekten eskiden eskiden bu kadar eşme yoktu. Şu an gerçekten yoğunlaştı eşme.
Elden ele, elden ele geçiyor. Mesela sakız koçumuz da burada.
Evet, sakız koç. Şu koyun abi ırkına şu kara koyun var orada.
O sakız e, kırığı. Tam sakızı kırığı.
Sakız kırı. Sakız ya kara ya. Kaya da e, ivesi kırına falan benziyor abi.
Aynen öyle. Engin gel aşağı. Gel aşağı Engin.
Aynen.
Aşağı.
Abi hayvanları gördük. Şimdi kuzu falan da vardı sende.
Orada tarafta bunların yani e, bir tık şeyleri var. Küçük kancık kuzuları ayırdık annelerinden.
Evet.
Annelik, anneler hem yıpratmasın. Onlar da orada rahat rahat yoncasını yemini yesin. Şeyine baksın, keyfine baksın.
İnek de var sende abi. Simental Holstein olmak üzere.
İnek de var. Aynen inek de.
Şimdi sen e, ister istemez koyun da besledin. Bu koyunların e, sütünü de sağdın.
Yaş
İkizlik oranını da gördün abim.
gördüm.
E, senden bize bir kıyaslama yapmanı istiyorum. Mesela örnek diyorum. Sen her iki e, sektörde de aynı sektörde her iki dalda da tecrübelisin abi.
Ben tecrübe konusunu şöyle diyeyim. İneği ben bu sene başladım.
He.
Bir abimizin şeyle diyelim artık.
Tavsiyesiyle.
Yani yaptım daha önce. E, koyun bana daha cazip geldi. Koyunun şimdi piyasada biraz daha müşterisi. Ben bir de hep yıllardan beri benim rahmetli dedem de sakız hastası. Sakız alır satardı.
Evet.
Sakıza sevdalı olduğum için karagöz hayvana. Ondan dolayı bu zamana hiç inek şey yapmadık ama bu sene nasıl olursa inek yaptık. Damımız yoktu, oraya dam yaptık işte sıfırdan oraya sistem yaptık.
Güzel dam yapmışsın aynen abim. Oraya geçeceğiz abi. O zaman hayvanların başına geçeceğiz.
Yani
Şu koyunları çekip gidelim abi hayvanların başına. Evet arkadaşlar, koyunlar bunlar. Ay peki koyunlarımızda kör, topal yok, meme körlüğü falan yok.
içinde bir iki tane e, memesi kör hayvan var. Onlar da zaten belli işaretlemişim. Onun haricinde her şeyi sağlam yani.
Her şey muayyer abi, güzel.
Dişi, dişi, dişi kırık koyun yok. Olursa benimdir mal. İçinde iki tane tek meme koyun var. Tabii iki tane tek meme koyun var. Onlar da zaten işaretli, birinde çam var, birinde ekstra bir boncuk takmışım belli. Onun haricinde memesi kör, atıyorum ağzında dişi kırık. O hayvanlar hepsi benimdir yani. Çıkmaz. İki tane koyun var içinde.
Evet. Yani fosa koyun varsa benim diyorsun abim.
Fosa koyun şu anda bir tane yok.
Yani e, bizim burada fosa diyor, kimisi ıskarta diyor, kimisi ıskarta.
Heh. Iskarta koyun, çıkma koyun yok yani bunun içinde.
Çıkma koyun yok yani, hepsi de damımızda gelebilecek hayvanlar.
Çünkü şimdi damda baktığımız için çıkma koyun olmaz yani burada.
Güzel hayvanlar. Evet arkadaşlar, gerçekten hayvanlar güzel.
Mesela önde sakız, sakız koyun mesela.
Şimdi Ali Ustam, sana desem ki bize maşallah.
Heh. Koç gibi koyun maşallah.
Sana desem ki bize bir fiyat e, çıkar, fiyat ver, veremezsin. Gerçekten hayvanlar aynı ayarda değil.
Şimdi değil.
Şimdi toplu olsa zaten ayrı bir fiyat verilecek.
Şimdi
E, tane olsa ayrı fiyat verilecek.
aynen öyle. Seçme oldu mu farklı.
Seçme farklı oluyor.
Bak mesela daha doğurmamış toklu bu önündeki bak.
Aynen.
Hiç doğurmamış toklu.
Seçme oldu mu farklı fiyat olmuş oluyor ister istemez abi.
Şimdi bir tane iki tane oldu mu Göz bebeğini alacak koyunun.
Aynen.
Fiyat farklı olur ama gelir yirmi tane otuz tane olur. O zaman fiyat daha farklı olur. Gelir hepsine pazarlık yapar, yine fiyat farklı olur.
Mesela arkadaşımız diyebilir, abicim ben yirmi tane hayvan seçeceğim, sen bana kaç para verirsin? Tabii ki o zaman fiyat verilir.
Verilir. Şimdi
Çünkü ben seçeceğim dediğin zaman sen az çok tahmin edeceksin. Değerli dostlar, geldik e, Büyükbaş bölümüne. Hemen karşıda iki adet simentel danası bizi karşılıyor. Ali Usta, bunlar erkek dişi, bir erkek değil mi?
erkek. Erkek.
Arkadaşlar hep birlikte bir maşallah çekelim bu güzellere, gerçekten yakışıklara. Allah nazarlardan saklasın. Bunlar kendi ineklerin buzaları herhalde.
Yok, bunlar dışarıdan aldım. Bunlar kendi dağlarım, kendi buzalarım bu yerde.
Bunlar kendi buzaların. Ee, burada satılık hayvan yok arkadaşlar.
İnek sağda arka jersey inek var.
Sat Jersey inek var. Bunlar satılık değil.
Gebe, o gebe.
Görsel olarak sadece çekeceğiz sizler için. Abi şu ineğin ırkı neydi? Satılık dediğin inek.
Bu jersey son bir ayında gebeli.
Jersey. Son bir ayında maşallah, bu da çok seviyor inek abi. Fiyat ne istiyorsunuz abi? Ne düşünüyorsunuz buna? Kaçıncı doğum olacak bu?
Ana fiyat bu üçe doğuracak.
Evet.
Fiyat otuz üç bin lira istiyoruz abi.
otuz üç bin lira para istiyorsunuz.
Evet.
Süt durumu ne abi bunda?
Süt durumu yirmi altı yirmi yedi kilo civarında.
yirmi altı yirmi yedi kilo.
Doğum yaptığı zaman zaten şu anda kuruda son bir ayında doğum.
Evet.
sekizinci ayın şeyinde işinde. Gibi heybetli güzel bir inek.
Gerçekten heybetli güzel bir inek.
Bakımı güzel. Böyle
Maşallah bakımları güzel. Hayvanların bakımı güzel abi. Koyunda da güzel. Danada da güzel. İnekte de güzel. Gerçekten iyi bakımı. Şöyle ineklere de bakalım. Abi sen burada süt inekçiliği yapıyorsun.
süt inekçiliğine niyetlendik.
Ha, evet.
Ee, Rabbim de inşallah utandırmaz. Yapıyoruz işte, aldık biraz sekiz on tane inek yaptık. İstersen içeriye gireceğim ama
Tabii inekçiliğe yeni başladık dedik. Kaç ay oluyor abi?
üç üç buçuk aylık civarında daha yeni bir başlangıcımız var.
üç üç buçuk aylık civarında.
Dördüncü ay içinde şimdi.
Peki abim, e, koyuna göre kıyaslarsak bir ışık var mıdır abi inekçilikte?
Ya koyuna göre kıyaslamak bu biraz şey ama koyun mera olduğu sürece koyun her zaman karlı bir iş.
Mera varsa yani koyunu yakalayacak herhangi bir hayvan yok.
Yok, şu kar oranı kuzu şimdi bir de benim sakız koyunlar ikizlik oranı yüksek.
Kar oranından bahsediyoruz. Evet.
Senede iki sefer doğum yapma şansı var. Güzel bakıldığı sürece.
Evet.
Yani senede iki sefer doğum yaptığımı atıyorum ikizlik oranı bir sefer iki bir sefer tek yapsa üç kuzu. Yine bunun bir kuzu yese iki kuzu yine kar kalır.
Bir de yeri geliyor damızlık kuzu satılıyor.
Mera olduğu sürece ama. Damızlık kuzusu farklı oluyor.
Damızlık kuzu her zaman e, kar bırakıyor gerçekten. Karlı olmuş oluyor.
Aynen bıçak bıçakla şimdi bir kıyaslanmaz bu. Çünkü sakız kuzu biraz piyasaya nazaran daha değerli satılıyor, alınıyor, satılıyor.
Evet. Peki abi her zaman bu hayvanlar sende bulunuyor mu? Mesela şu an biz ineklerden bahsettik de gerçi bir inekler sadece görsel olarak çektik.
Ben de koyun yılın on iki ayı var. Kurbanlık, adaklık.
Evet.
Devamlı bulunuyor yani. Devamlı hayvanımız mevcut elimizde.
Peki abi şu an e, ineklere tekrar dönmek istiyorum.
İneklerin süt verimi nedir abi? Kaçıncı doğumlarıdır?
İneklerim benim şu anda e, yirmi beş ile otuz beş kilo arası süt veriyor.
Evet.
Yani süt oranları yüksek. İçinde yoğurdaki Jersey dediğim gebe inek var. yirmi yedi kilo. Bir de bu inek var. E, yirmi dört yirmi beş kilo civarında. Geri kalan ineklerim hep otuz kilo civarına denk geliyor.
Evet.
Hep seçme inek aldım.
Evet.
Atıyorum piyasada inek otuz liraysa dana inek biz otuz iki liraya aldık.
Evet. Güzel olsun.
Güzel olsun, iki lira pahalı olsun.
İki kuruş fazla olsun.
Çünkü sıfırdan başlıyoruz. Hata yapma lüksümüz yok.
Evet.
Almışken kaliteli bir şey olsun. Kalitelisini alalım dedik. Ve şekil aldık. Bağladık damımızı Allah'ın izniyle.
Allah utandırmasın. Allah utandırmasın.
Amin cümlemiz.
Peki yaklaşık üç ay oldu. Sağımları yapıyorsun, yemleme yapıyorsun. Ee, biraz bir şeyler kalıyor inşallah. Sütte mi?
Allah sütten kalıyor ama biz sütü e, sütten para kazanmak amaçlı yapmadık bu işi. Biz bu işi atıyorum sekiz on inekten senelik sekiz on tane danası bize kalsın niyetiyle yaptık.
Örnek veriyorum bu sene artık yetişme, e, kurbana yetişmez sene kurban satabilelim diye.
Bu sene kurban satamayız. E, e, danasını besler satarız. Danasını damızda ayırırız niyetiyle.
Evet.
Yani sürümüzü çoğaltırız hesabıyla başladık.
Evet. Yani bize şey kar kalsın, buzası yeter.
Uzası kar kalsın. Bir sütten bir şey beklemedik. Çünkü e, bunun da ekstra dikim söküm şeyleri var. Yani tarlada ekin kendin çıkarırsan samanlı.
Evet. Aynen.
Biz hep hazır alıyoruz sılajımızı şeyimizi.
Abi acelem var, seni de şey yaptık.
Yok yok abi.
E, peki abi sütü kaçtan satıyorsunuz?
Sütü perakende on liraya satıyoruz ama sütçüye ver, fazlasını sütçüye verdiğimiz zaman yedi yedi buçuk lira civarında paralar alıyoruz.
yedi yedi buçuk liraya. E, soğuk zincir mi abi?
Yok şimdi işte tank yeni geliyor yolda, tank aldım bir tane. Soğuk, soğutulmuş süt şeyine gelecek, o zaman biraz daha farklı olacak.
Hayırlı olsun abi. Aynen abi. Abi verdiğin bilgiler için teşekkür ettim.
Ben teşekkür ettim abi.
E, beni kabul ettiği için ayrıca bir teşekkür ettim abi. Gerçekten e, buraya geldim, mutlu oldum.
Ayağınıza sağlık, sesine sağlık abi.
Gerçekten hayvanların kafaları yerinde.
Biz
Hayvanlar güzel. Geldiğime değdi diyebilirim. E, inşallah koyun konusunda da arayan arkadaşlarımıza yardımcı olursun.
eyvallah abi.
E, tane dedik satılır, onar tane satılır, toplu satılır.
Yani hiç fark etmez. Sürüyü komple ister içinden iki çıkma koyunları ayırırız. O şekilde satarız. Ama dediğim gibi bir tane, iki tane, üç tane hiç fark etmez.
Evet.
İstedikleri adette veririz.
Abi telefon numaranı da videonun e, yorum kısmında bırakırım. Yorum kısmında telefon numarasını arkadaşlar e, sabitlerim. İsteyen arkadaşlarımız olursa Ali kardeşimize, abimize oradan ulaşabilirler. Abim eklemek istediğim bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok abi.
Teşekkür ettim.
Ben teşekkür ettim.
Eyvallah, rica ederim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza halen abone değilseniz abone olarak hem bizi destekler olursunuz hem de e, gelecek olan videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.